Zehra. Bir ilişkide iki kişi varsa ama duyguyu, çabayı, ağırlığı tek kişi taşıyorsa o ilişki zaten çoktan çökmeye başlamıştır. Sana bunun dört net sebebini açıklayacağım. Birinci neden. Söz verip icraat yapmayan erkek hayal ilişki modeli kurar. Sorumluluk alırım der. Ama almaz. Oluruz der. Ama olmaz. Bu tip erkek ilişkide gerçeklik değil, olanağı satmayı bilir. Söz kolaydır, eylem yoktur. Bu ilişki bittiği için değil, hiç tam başlamadığı için yaşanır. İkinci neden. Seni hayatına dahil etmek kadar mesafeli. Ne aitlik hissi var, ne sahiplik diyorsun. Bu cümle ilişkideki gerçek tabloyu net gösteriyor. Sen iki kişilik bir ilişkide tek başına kaldın. Bu davranışın adı duygusal minimalizm. Erkek çok az verir, sen çok fazla hissedersin. Bu da yalnızlığı büyütür. Üçüncü neden. Bitirmek istemiyor ama ilişkiyi taşımak da istemiyor. Bu en tehlikeli ara modeldir. Bitmesin der çünkü seni kaybetmek istemez. Olmasın der çünkü sorumluluğu istemez. Yani seni hayatının tam ortasında istemiyor ama kaybetmek için de cesareti yok. Seni duran bir noktada tutuyor. Dördüncü neden. Biz yok çünkü o zaten kendini tek görüyor. Sen biz arıyorsun, o hala ben diyor. İki kişinin geleceğini planlayacak yapıda değil. Bu yüzden onda bizi göremiyorum demen doğru. Görmüyorsun çünkü orada siz yoksunuz. Zehra. Bu ilişki bitmiyor. Zaten senin tek başına ayakta tuttuğun bir hayaldi. Gerçek ilişkide yalnızlık olmaz. Yalnızsan zaten iki kişi değilsiniz. Siz de Zehra gibi aklınıza takılan her detayı D M'den yazın. Kadın sezgisi susar ama asla yanılmaz. Ben o suskunluğu duyarım. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü siz fark ettikçe kaderin yönü bile değişir. Bir kadın uyandığında diğer kadın asla yalnız kalmaz.